Alma. Sakın. Artık senin yüzünü görmek istemiyorum. Kızımdan da, benden de, ailemden de uzak dur.
Bir düşün bakalım Elif benim yaptıklarımı yapabilir miydi ha? Senin için hayatını karartmayı göze alır mıydı? Evet, nefret ediyorum Elif'ten, iğreniyorum. Öldürmek istedim onu. Her şey senin için katlandım. Bu iğrenç konağa, ailene, hepsinden nefret ediyorum aslında. Yıllarca burada mutluymuşum gibi davrandım. Ne için? Senin için kahraman. Seni sevdiğim için.
Sen ne türden bir insansın?
Bunların hiçbirini tek başıma yapmadım ben. Bunların hepsini yaparken annem yanımdaydı. En büyük yandaşım oydu biliyor musun? Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Beni tek başıma harcayamayacaksın kahraman. Ben gidersem hepsi gider.
Annemi bu işe karıştırma.
Benim kadar o da suçlu. Maksut'la işbirliği yaptığımı biliyordu.
Ne?
Evet. Her şeyi başlatan annendi kahraman. Elif'i annem bulup getirdi. Taşıyıcı anne için annen Elif'i buldu. Her şeyin suçlusu aslında annen. Seni yeniden kazanmam için sürekli bana akıllar veren annendi. Annen Elif'ten nefret ediyordu. Benim kadar o da kurtulmak istedi Elif'ten.
Defne yeter!
Yetmez! O organik işini abin batırdı. Şükran'la Canan birlik olup senin kuyunu kazdılar. Seni ben mahvetmedim kahraman. Seni ailen mahvetti. Senin için bir tek ben savaştım bu hayatta, anlamıyor musun?
Kahraman Bey. Buyurun müdürüm.
Kahraman! Kahraman bırakma beni! Kahraman bırakma beni! Dokunma!
Emniyete götürüleceksiniz Defne Hanım. Hakkınızda suçlamalar var.
Kahraman! Dokun! Bırak dedim! Kahraman! Kahraman beni bırakma ne olur! Kahraman! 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 Kahraman beni bırakma ne olur!
Aklımı almış benden kahraman.
Geçti hayatım. Hepsi geçti. Hepsi.
Anlattığım nedenlerden dolayı ameliyat biraz uzun sürdü. Ama birazdan bitecek. Korkulacak hiçbir şey yok. Gayet başarılı geçiyor.
Çok şükür ya Rabbim.
Sağ ol.
Seni yaka paça attırmadan git şuradan. Derdimiz başımızı aşmış zaten.
Anne neler oluyor? Abi bir şey söylesene Allah aşkına, ne oluyor?
Baba, annen mi bu hanımefendi? Konuşsanıza.
Sen de yalan söyledin bana.
Peki senin söylediğin yalanlar Kıymet Yörükhan?
Ben kimseye yalan falan söylemedim. Asıl yalancı bu. Kime ne dediyse artık <laughs> bir masal uydurmuş herkesi inandıracağını sanıyor. Bana bak, hemen çek git buradan. Ailemden de benden de uzak dur.
Kimin ailesi Kıymet? Yakup benim oğlum. Şükran gelinim, Canan benim torunum. Kimin ailesi?
Sus!
Bugüne kadar sustum, bundan sonra susmayacağım. Herkes her şeyi öğrenecek. Çocukların da senin nasıl bir anne olduğunu görecekler.
Susarsın işte böyle. Ne oldu? Söylesene herkes hayatımızı nasıl mahvettiğini. Beni kendi çocuğun gibi gösterip insanları nasıl kandırdığını. Babama söylediğin yalanları söylesene!
Anne kendine gel, kendine gel. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Git bir yardım çağır. Canan koş hemşire çağır. Baba! Anne ne olur kendine gel. Doktor çağır. Çabuk doktor çağır. Anne kendine gel. Anne.
Senden özür dilerim hayatım. Senden çok çok özür diliyorum. Sen beni affetsen de ben kendimi asla affetmeyeceğim.
Ay. Ah yardım et. Yardım et. Kurban oldum. Yardım et.
Anne. Anne ne olur kendine gel. Anne.
Merak etmeyin, önemli bir şey yok. Biraz tansiyon yükselmiş. Toparlanır.
Gitsin o kadın buradan, hemen gitsin o kadın.
Allah'ım neyle sınıyorsun bizi?
Ay gitsin.
Kurtulamayacağını anladı Kıymet. Yine bayılma numarası yaptı. Gördün değil mi Yakup?
İstediği kadar ayılıp bayılsın. Sonuç değişmeyecek. Her şey olacağına varacak.
Sen de şaşırdın tabii. Ama baban haklı. Kıymet'in foyası çıktı meydana.
Anlamadım ki bir şey. Tamam babaannem değildi zaten biliyordum da... Ne yalanı söylemiş ki? Saadet Hanım'la birbirlerini nereden tanıyorlar? Neden düşmanlar? Doğru düzgün anlatsanıza şunu.
Canan, zamanı gelince her şeyi öğreneceksin. Her şeyi.
Merhaba. Yiyecek bir şeyler aldım.
Hoş geldin, merhaba.
Hayırdır ya? Kötü bir şey mi oldu? Kıymet anne nerede?
Kıymet Hanım bayıldı. Yanında Meryem var.
Bayıldı mı? Hı. Niye? Ziya babaya bir şey mi oldu?
Yok yok, o iyi. Ameliyatı iyi geçti. Çıkar birazdan.
E niye bu haldesiniz o zaman? Bir şey olmuş.
Celal, sen Kıymet annenin yanına git istersen. Meryem'le yalnızlar. Hemşireye sor, gösterir yerini.
Tamam. Şunları bırakayım o zaman.
Olur, sağ ol. Sağ ol.
Güzel kızım. Maşallah. Hem annenden almışsın hem babandan. Allah nazarlardan saklasın. Bahtın açık olsun yavrum.
Sağ olun.
Müdürüm, durumla bizzat ilgilendiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Vazifemiz. Ayrıca daha önce de konuştuğumuz üzere bu olay asla basına yansımayacak.
Sağ olun.
Şikayet dilekçemizi emniyete sunduk Kahraman Bey. Basın yasağı da kondu. Yalnız Elif Hanım'ın ayrıca şikayetçi olması gerekecek.
Bunu daha sonra konuşsak.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
O halde hep birlikte emniyete gidelim isterseniz.
Emin misin hayatım? Bunu şimdi yapmak zorunda değilsin.
Eminim. Yapacağım.
Peki. Serra, sen müdürüme eşlik et. Biz de arkanızdan geliriz.
Tamam Kahraman Bey.
O halde emniyette görüşürüz.
Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım. Yapmadım.